Mercer Hastanesi'ne mali destek sağlamak amacıyla Mayrus kermesini küşat etmek için genel vali mahiyetiyle birlikte Lower Mount Street'e doğru yola revan oldu. Broadbent'in karşısında kör bir delikanlıyı geçti. Lower Mount Street'te kahverengi makintoşlu bir yaya, kuru ekmeğini yiyerek genel valinin yolundan apar topar kazasız belasız kaçıverdi. Royal Kanal Köprüsü'nde tahta perdelerin üzerinde mister Eugene Stratton etli zenci dudaklarıyla pişmiş kelle gibi sırıtarak Pembroke ilçesine gelen herkese hoş geldiniz demekteydi. Headington Road köşesinde üstleri başları kumlu iki kadın, on bir midyenin dingildediği bir çanta tekmil durdular ve altın zincirini takmamış olan belediye reisiyle refikası Lady'yi hayranlıkla seyrettiler. Northumberland ve Lansdowne Road'larda ekselansları tek tük erkek yayaların selamlarına merhum kraliçenin kocası Prens Consort'la bin sekiz yüz kırk dokuzda İrlanda başkentini ziyaret etmekteyken çok hoşuna gitmiş olduğu söylenen evin bahçe kapısındaki iki küçük öğrenci oğlanın selamına ve Almidano Artifoni'nin kapanmakta olan bir kapı tarafından yutulan alamet pantolonunun selamına sektirmeden mukabele etti.